Oh, kahvaltı da hazır. Ben gideyim Emir'le çocukları uyandırayım. Ay, çok acıktım gerçekten. Ay. Emir, aşkım. Emir. Efendim hayatım ya. Hadi hayatım, hadi kalk, kahvaltı hazır. Tamam hayatım. Ben asansördeyim. Tamam, ben de o Atlas uyandırayım. Atlas oğlum. Efendim anne. Hadi kalk anneciğim. Kahvaltı hazır. Tamam anneciğim, ben de asansördeyim. Ay. Anneciğim, kızım. Efendim anne, günaydın. Günaydın canım kızım benim. Anneciğim. Ya çok mutluyum. Neden ki? Kardeşim olacak sonuçta. <laughs> Her neyse hadi gel, kahvaltı hazır. Tamam.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Hadi sofraya.
Oo, ne güzel koku geliyor böyle.
Tabii annem hazırlarsa tabii güzel kokacak. Ben buraya oturacağım.
Ben de zaten buraya oturuyordum. Ben de buraya oturayım.
Ah, burası da benim. Afiyet olsun herkese. Ellerine sağlık canım anneciğim. Hadi ay.
İçeceğimi de içeyim.
Ben de içeyim.
Ellerine sağlık
annem. Afiyet olsun oğlum. Ellerine sağlık anneciğim. Afiyet olsun Alminacığım.
Afiyet olsun. Ay, ellerine sağlık hayatım.
Afiyet olsun. Siz içeri geçin, ben tabakları alayım. Anne yardım edeyim mi? Gerek yok anneciğim. Teşekkürler. Tamam anne.
Ben şunları buzdolabına götüreyim. Ay buzdolabı demişim, mutfağa götüreyim. Evet. Tamam. Hepiniz üstünüzü giymişsiniz. Ben de üstümü değiştireyim de geleyim. Heh, üstümü değiştireyim ben de. Ne giysem şunu giyeyim. Karnım da bayağı şişmiş gerçekten. Şöyle parfümümü sıkayım. Ay. Nemlendiricimi de süreyim. Tamam. Göz lenslerimi de takayım. Evet. Ay. Neyse ben etrafa bakayım. Dağınık mı? Aa, telefon burada. Ay yerim seni ya. Günaydın. Gel seni aşağı götüreyim. Ay oğlumun odası tertemiz. Aferin benim canım oğlum. Burası da temiz. Kızımın odasına baksana ya. Kızımın odası pembiş tam bana göre. <laughs> Ay neyse aşağı ineyim ben de. Hav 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 hav. İçeri gidelim bakalım. Ay günaydın. Hav hav hav. Gel bakalım. Ay ben de oturayım birazcık. O hepiniz telefonu elinize almışsınız. Biraz sohbet etmeyelim mi? Ya anne, Mia arıyor. Ben bir telefonu açıp geliyorum. Kızım bir ders ne olacak? Her neyse tamam. Hadi senin limoncuğum. Alo, Mia ne yapıyorsun? İyiyim Almina, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim, hiç oturuyoruz öyle. Ya buluşalım mı? Ya bilmiyorum, anneme söylemem lazım. Her neyse tamam, benim kapatmam lazım. Annem çağırıyor. Görüşürüz. Bay bay. Kızım nerede de? Anne ya dedi ki buluşalım mı? Ben bir düşüneyim. Her neyse ben de oturayım. Anne sen düşünene kadar ben de birazcık telefona bakacağım.
Anne iyi misin?
Biz hemen hastaneye gidiyoruz çocuklar. Siz evde kalın, olur mu?
Tamam.
Tamam baba. Hayatım iyi misin?
İyi değilim. Hastaneye gidelim.
Hadi hemen gidelim. Kapıyı açayım. Oh geldi gel hayatım. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun, ne vardı? Karım hamile, doğum yapacak. Tamam, hemen ben arıyorum doktorları. Alo. Alo doktor bey. Ameliyathaneye çabuk hazırlayın, doğum var. Tamam. Siz yukarı kata çıkın.
Ay! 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 Hemen buraya yatın lütfen. Beyefendi sizi burada bekleyin. Buyurun hastamız geldi. Ben şunu götüreyim. Ameliyat kıyafetini getireyim. Gidelim. Şu kıyafeti de beyefendiye götüreyim. Buyurun karınızın kıyafeti.
Sağ olun.
Şunu da geri yerine koyayım. Ben gidiyorum.
Hemen acil ameliyat almamız gerekiyor.
Evet hemen kapatalım. Ben burada bekliyorum şimdi.
Bayıltıyorum. 1, 2, 3.
Bayıldı.
Hemen ameliyat alalım.
Bebeğin kalp atışları çok iyi.
Geliyor bebek. 1, 2, 3 ve geldi.
Oh yaşasın. Oh çok şükür. Hemen ben beyefendinin yanına gidiyorum. Hanımefendi de birazdan uyanır iğneyi.
Ben bebeği götürürüm ve ben giderim beyefendinin yanına. Beyefendi hayırlı uğurlu olsun. Nur topu gibi bir oğlunuz oldu maşallah. Karınız da çok iyi. Bebeğiniz ve karınız da sağlıklı da iyiler.
Oh karımı görebilir miyim?
Uyanınca görebilirsiniz. Zaten birazdan odaya alacağız.
Tamam. Şunu da çekelim.
Ah bana ne oldu ya?
Hanımefendi merak etmeyin. Bebeğiniz maşallah nur topu gibi bir oğlunuz oldu.
Ay. Canım oğlum benim. Hanımefendi fazla ayakta durmayın. Sizi odaya götürmemiz gerekiyor. Hemşire, hemşire. Buyurun doktor hanım. Hemen yatağa yatır. Tamam. Şöyle alayım. Buyurun yatağınız. Evet şimdi ben seni odana götüreceğim. Bebeğinle beraber. Tamam. Beyefendi siz de gelebilirsiniz.
Tamam.
Evet geldik. Ay. Burası sizin odanız. Ben gidiyorum. Ben şuraya geçeyim şöyle. Şunu da götürüp gidiyorum.
Oh ben de oturayım. Şunlar da biraz uyusun. Kızımı ve oğlumu arayayım da merakta kalmasınlar. Pelin'in ablasını da arayayım.
Alo.
Alo baba, ne oldu? Annem iyi mi?
Evet iyi kızım. Kardeşiniz oldu.
Ya tamam, hemen geliyoruz. Teyzemleri ben ararım.
Tamam hadi görüşürüz. Bay bay. Oh.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Ay. Yerim seni. Kızım benim. Yerim yerim yerim. Ay teyzesinin balı. Pelin yatıyor, neyse uyandıramayayım. Ay. <laughs>
Ya çekilin ya, ben de kardeşim göreceğim.
Ya sıra bendeydi.
Bana ne? Oo canım kardeşim benim. Mua! Oh götünü yedim.
Ya saçmalama ya. Ne saçmalıyorsun ya? Üf. Canım kardeşim, iyi ki doğdun. Yerim seni. Balım benim. Anneciğim.
Ah. Pelin de biraz uyanınca doktor dedi ki gidebilirsiniz eve.
Hı, iyi bari. Biz de şurada bekleyelim.
Ay ben de göreyim be paşamı. Oo amcasının paşası. Mua!
Ya amca alemsin ya.
Tabii. Baldız gel sen şuraya otur.
Ay teşekkürler. Ah, ay ne oldu ya, günaydın. Günaydın anneciğim. Günaydın Pelin. Ya abla teşekkürler. Hoş geldiniz. Ya yerim seni ya. İyi ki varsın canım kardeşim benim. Kısmet olursa senin de yakında bir çocuğun olur belki ya. Yok ya, ben düşünmüyorum. Ya teyze yap ya. Ben de arkadaş istiyorum. Ya senin kuzenin var zaten ama sadece üniversiteyi okuduğu için burada değil. Ama bir hafta sonra belki gelebilir. Oo, çok iyi o zaman. Her neyse biz eve geçelim artık.
Ben doktoru çağırayım da. Doktor hanım gidebilir miyiz? Pelin uyandı.
Tamam. Ama ilk önce ben bir bebek ve Pelin'i kontrol edeyim.
Tamam.
Pelin Hanım lütfen uzanın. Evet, bakıyorum kalp atışlarınıza. Kalp atışlarınız iyi. Bebeğe bakalım. Bebeğin de kalp atışları iyi. O zaman çıkabilirsiniz.
Oley be. Eve gidelim ya, sıkıldım zaten.
Ya benim elbisem nerede?
He, yukarı katta kaldı, ben alıp geliyorum. Getirdim hayatım.
Teşekkürler. Siz bir çıkın, ben giyineyim.
Aynen.
Biz kalalım, biz kızız sonuçta. Evet abla kalın. Giyindim. Şunu da şuraya bırakayım, alırlar. Hadi bebişimizi alalım gidelim. Ay. Biz hazırız, gidebiliriz.
Hadi o zaman. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hadi arabaya binin.
Oh geldik.
Ben kapıyı açayım. Ah, kilitliyim. Gelin içeri.
Aa, ben şuraya oturayım. Ben de annemlerin arasında.
Ben de buraya oturayım. Ben de oğlumun yanına oturayım bari. Ay ben de gideyim.
Ay neyse ben buraya oturayım. Sığamadık ya. Gel bakalım.
O zaman ben de buraya otururum.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ailemize minik bir üye daha katıldı. Yaşasın. Bay bay. Bay bay.
Teşekkürler izlediğiniz için. Bay bay.
Bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bay bay. Bay bay, teşekkürler.